Değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Büyük milletimize bir kere daha AK Parti Genel Merkezi'nden sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız partimizin genel merkezinde ve 2 gündür kongre hazırlıklarımızla ilgili çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. AK Parti kongreleri hem bir demokrasi şöleni hem de demokrasi manifestomuzun yeniden güncellendiği zeminler olarak siyasi tarihimizde önemli yer almıştır. Yaklaşık 30'a yakın yurt dışı, dünyanın her yerinden siyasi partilerden temsilcilerimiz olacak, misafirlerimiz olacak. Aynı şekilde yüzlerce misafirimiz o ülkelerin yanı sıra burada bulunmuş olacaklar. Yaklaşık 30 ülkeyle bu temsil edilmiş olacak. AK Parti kongreleri aynı zamanda dünyaya verilen bir mesaj niteliği de taşımaktadır. Dünyada birçok siyasi parti, dünyada birçok odak bunu yakın bir şekilde izlemektedir. Büyük milletimizi bir kere daha kongremize 7 Ekim günü davet ediyoruz. Karşımızdakilerin değişim miydi, statüko muydu gibisinden tartışmalar yaptığı bir dönemde AK Parti bir kere daha siyasi geleneklerini, tecrübesini ve değişimini bir arada kucaklayacak siyasi sentezleri, siyasi formülleri, siyasi denklemleri üretecek kapasitesini ortaya koyacaktır. Bütün bu demokratikleşme, Türkiye'nin bu büyük meseleler içerisinde kilit rol oynadığı bir dönemde maalesef dün son derece vahim bir gelişme yaşandı ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bu kadar vahim bir skandala imza atıldı. Bu skandala imza atan kişi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Dün CHP grup toplantısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Gazi Meclis demediğini, Gazi Meclis demekten vazgeçtiğini ifade eden, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiç kimsenin ağzına almadığı, hiç kimsenin aklından bile geçmeyen, bir eleştiri olmadığını herkesin bildiği, Yüce Meclis'e hakaret anlamına gelen bir cümle kullandı. Maalesef gelinen nokta vahimdir ve Sayın Kılıçdaroğlu adına bile üzücüdür. Çünkü Gazi Meclis milletin ortak değeridir. Gazi Meclis milletin bayrağıdır. Gazi Meclis milletin egemenliğinin simgesidir. Bu meclis iki kere gazi olmuştur. Kurtuluş Savaşı'na başkomutanlık etmiştir. Gaza yapmıştır ve gazi olmuştur. 15 Temmuz'da da direniş ortaya koyarak ikinci kere gazi olmuştur. Ben bu meclise gazi demeyeceğim diyen birisi kesinlikle siyasal alanda, meşru alanda siyaset yapan birisinin diliyle konuşmamaktadır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dünyadaki hiçbir mecliste olmayan bir vasfı vardır. O da şudur. Dünyadaki bütün meclisler bir kurtuluş savaşının sonunda kurulmuştur. Bir tek ve sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yüce Meclis bir kurtuluş savaşına bizzat kumandanlık etmiştir. O sebeple gazi sıfatını sonuna kadar hak etmiştir. Başka meclisler verilen savaşların sonunda kurulurken Gazi Meclis Polatlı'dan top sesleri gelirken bile o milletvekillerinin meclisi terk etmemesi sayesinde gaza yaparak bizzat Kurtuluş Savaşı'na, istiklal mücadelemize başkomutanlık ederek gazi olmuştur ve bu sıfat ve bu nitelik bir tek Yüce Meclis'e aittir. Dünyada böyle başka bir meclis yoktur. Dolayısıyla gazilik unvanını bedel ödeyerek, can vererek hak etmiş bir meclistir. Yine 15 Temmuz günü o hain darbe girişimi, Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi karşısında bombalanmıştır bu meclis. Ama bu meclis egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini terk etmeyen, o darbecilere karşı direnen meclis başkanımızın ve milletvekillerimizin iradesi sayesinde o darbeye teslim olmamıştır. Ve gazi unvanını nasıl hak ettiğini bir kere daha göstererek ikinci kere gazi olmuştur. Bu meclise ben gazi meclis demiyorum diyen birisinin bu ülkenin temel meşruiyet değerleriyle sorunu olmaktan öte açık bir kavgası olduğunu ilan ettiğini görüyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu ifadesini, Yüce Meclisimize dönük bu hakaretini şiddetle kınıyoruz. Bakın ifade ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir hakarete imza atan, böyle bir skandala imza atan ikinci bir kişi gelmemiştir. Bu Türkiye'ye saldıranların bile aklından geçmeyen çok ayıp bir ifadedir. Neymiş bunu söylemesinin sebebi? Cumhur İttifakı'nın orada kullandığı oylar ve oradan geçirdiği yasalarmış. Ne zamandan beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesinde meclisin çoğunluğuyla geçen yasaların meşruiyeti bir kişi tarafından tartışılır oluyor? Biz nerede gördük Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesinin tartışıldığını? Bunu darbeciler yapar. Darbeciler yaptılar. Meclisin meşruiyetini ortadan kaldırmak için meclisteki yasaları bahane ederek, yakın zamanda da yine birileri çıkmıştı, meclisteki yasaların arkasında kim var diyerekten bir polemik açmaya çalışmıştı. Bu Yassıada zihniyetinin, 12 Eylül zihniyetinin bu ülkenin başına bela ettiği bir hastalık, kötü niyetli bir zihniyettir. Çıkmış Cumhur İttifakı'nın kullandığı oyları, geçirdiği yasaları gerekçe göstererek meclise gazi meclis demeyecekmiş. Meclisin meşruiyetini tartışmak kimsenin haddine düşmez. Hele Kılıçdaroğlu'nun kendisini meclisin meşruiyetini tartışacak üst bir konumda görerek bu şekilde konuşması bizim bu ülkede darbecilerin dilinden alışık olduğumuz, çok iyi tanıdığımız bir üsluptur. Gazi Mustafa Kemal'in meclis başkanı olduğu, bu ülkenin kurucu cumhurbaşkanı olarak Bu meclisin başkanı olarak yürüttüğü bütün süreçler dikkate alındığında bugün ne zaman bir laf açılsa biz Atatürk'ün kurduğu partinin devamıyız diyenler bugün Atatürk'ün kurduğu partinin devamı olmadıklarını her vesileyle ve her sözleriyle açık etmektedirler. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir misyonu kendisine biçtiğini görüyoruz. Atatürk'ün hatırına Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren değerli vatandaşlarımızın bütün duygularını, bütün hayallerini incitti. Ve bugün aslında bütün bu koltuğunu bırak seslerine rağmen bu tip polemikler açarak koltuğunda kalmaya çalışıyor. Sayın Kılıçdaroğlu terör örgütleri kendisine destek verirken, terör örgütleri biz Erdoğan'a karşıyız, Erdoğan'ın yenilmesini istiyoruz, Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını istiyoruz diye her gün açıklama yaparken sustu. Ama bugün Gazi Meclis'e saldırıyor. Kılıçdaroğlu terör örgütlerine söyleyemediği sözleri Cumhurbaşkanımıza ve Gazi Meclis'e söylemektedir. Bu maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasi tarihin en büyük skandalı, en vahim yanlışı olarak tarihe geçmiştir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısına kilit vurmaya çalıştığını görüyoruz. Bundan da en çok Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş vatandaşlarımızın incindiğini görmekteyiz. Aslında tabii onun gazi dememesi Yüce Meclis'in şanından, şerefinden ve sıfatlarından bir şey eksiltmez. Ama bu onun için bile fazla olması gereken bir yanlıştır. Tüm siyasi hayatı yanlışlarla geçerken Gazi Meclis'e bu şekilde saldırılması büyük bir hakarettir ve bunu ömür boyu alnında taşıyacaktır. Tabii bütün bu sürecin tek iyi yanı Kılıçdaroğlu ve onun gibi düşünenlerin bu dönem mecliste olmamasıdır. Yüce Meclis'in altında bu ayıbı o grup toplantısında işliyor ama bugün Yüce Meclis'te olmaması da en azından olumlu bir gelişme olarak kayda geçmelidir. Sayın Aliyev İspanya ziyaretini Türkiye'nin toplantıya katılma şartı kabul edilmediği için iptal etti. Bu sebeple son derece bunu takdirle karşıladığımızı ifade etmek isteriz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Fransa, Almanya ve AB katılacak, Ermenistan katılacak, Azerbaycan'ı davet ediyorlar. Ama Türkiye yok. Sayın Cumhurbaşkanımız olmadan bu konuyu konuşacaklar. Peki Fransa kimdir? Fransa, Minsk grubu içerisinde yıllarca sorunun çözülmemesini, sözde soykırım endüstrisini teşkil eden diasporadaki Ermenilerin sözcülüğünü yapmış bir diplomasinin temsilcisidir. Şimdi orada Fransa oturacak ama bölge barışı için bu kadar büyük bir misyon üreten Cumhurbaşkanımız ve Türkiye o masada olmayacak. Tabii ki bu Azerbaycan ve Aliyev tarafından, Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından kabul edilemezdi ve onlar da bu şekilde bir tutum ortaya koydular. Yıllar süren, 10 yıllar süren Dağlık Karabağ'la ilgili müzakereler neticesinde Minsk grubunun yaptığı tek şey Ermenistan işgali lehine sürecin uzatılması ve çözümsüzlüğün derinleştirilmesinden başka bir şey değildi. Bugün bu durum çözülmüştür. Karabağ asli aidiyeti olan Azerbaycan'a dönmüştür. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü çerçevesinde de hak tecelli etmiştir. Halen eski tutumlarını sürdürmek isteyenler, bugün örneğin Fransız diplomasisi Ermenistan'ın işgalci olduğunu bile telaffuz edememektedir. Bunu bile telaffuz edemeyenlerin güya barış masası kuracaklar orada, onlar oturacaklar ama Türkiye ve Cumhurbaşkanımız olmayacak.